Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. bim altı Ekim iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Kütahya Porselen Altın File Rölyefli kırk sekiz parça yemek takımı, iki bin iki yüz kırk dokuz lira. Kütahya Porselen Rölyefli Porselen Fincan Takımı, on iki parça, yüz doksan beş lira. Rakle Gold Rimli Su Bardağı, dört yüz yirmi beş cc, doksan dokuz lira. Rakle Gold Rimli Ayaklı Meşrubat Bardağı, üç yüz elli cc, yüz otuz dokuz lira. Hisar Optima otuz parça çatal kaşık bıçak takımı, bin yüz yetmiş dokuz lira. Pirge Soğan Bıçağı, on dokuz santimetre, iki yüz yirmi dokuz lira. Pirge Şef Bıçağı, on dokuz santimetre, yüz yetmiş beş lira. Pirge Dilimleme Bıçağı, on sekiz santimetre, yüz yetmiş beş lira. Pirge Soyacak, altmış dokuz lira. Hisar Optima Çelik Karnıyarık Tenceresi, yirmi dört santimetre, dört yüz yetmiş dokuz lira. Hisar Optima Çelik Derin Tencere, yirmi iki santimetre, dört yüz doksan dokuz lira. Emsan Döküm Baton Kek Kalıbı, yüz doksan dokuz lira. Hisar Optima Çelik Çaydanlık, beş yüz doksan dokuz lira. Emsan Ezme Tava, yirmi altı santimetre, iki yüz otuz dokuz lira. Emsan Ezme Derin Tencere, yirmi dört santimetre, üç yüz yetmiş dokuz lira. Emsan Ezme Karnıyarık Tenceresi, yirmi altı santimetre, dört yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe ikili Tokyo Kase, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Paşabahçe Timeless Çay Bardağı, yüz altmış cc, yüz on dokuz lira. Kolorina ayaklı gold rimli kase, yirmi bir santimetre, seksen dokuz lira. Pirinç süzgeci, on dört virgül elli Türk Lirası. Süzgeç, on yedi santimetre, otuz altı virgül elli Türk Lirası. Kapaklı tencere, bin dört yüz elli cc, yetmiş beş lira. Saklama kabı, yedili, altmış beş lira. Naturelove bıçak bileyicili bambu kesme tahtası, yüz otuz dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Alpina kulplu fırın kabı, iki yüz on dokuz lira. Lav kilitli saklama kabı, üç yüz yetmiş beş cc'lik olanlar, otuz dört virgül elli Türk Lirası, dört yüz cc, otuz altı virgül elli Türk Lirası, yedi yüz yirmi cc, kırk dört virgül elli Türk Lirası, bin yüz elli cc olanlar, altmış beş lira.
Glass Innav Vazo, yirmi dörde on altı santimetre, yüz altmış dokuz lira. Üçlü dondurma tatlı kasesi, yetmiş beş lira. Ayaklı meyvelik, yirmi sekiz santimetre, iki yüz dokuz lira. Peçetelik, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Şekerlik, beş yüz mililitre, altmış dokuz lira. Büyük kase, iki bin cc, yüz on dokuz lira. Altı artı bir pasta servis seti, iki yüz doksan beş lira. Şekerlik, lokumluk, elli beş lira. Kurabiyelik, yetmiş dokuz lira. Altı artı bir sürahi seti, iki yüz yirmi dokuz lira. Altılı meşrubat bardağı, iki yüz seksen cc, yüz otuz dokuz lira. Üçlü latte kupası, yetmiş beş lira. Altılı kase, yüz kırk dokuz lira. Üçlü ayaklı tatlı kasesi, altmış beş lira. Altılı cam kupa, seksen dokuz lira. Altılı espresso fincanı, yetmiş dokuz lira. Altılı kahve fincan seti, yüz altmış dokuz lira. Altılı çerezlik, yüz yirmi dokuz lira. Molinella çift kişilik nevresim takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Casilda Home çift kişilik velur yatak örtüsü seti, beş yüz seksen dokuz lira. Dekolav dekoratif lambader, dört yüz doksan dokuz lira. Molinella viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti, üç yüz seksen dokuz lira. Casilda Home kapitoneli yatak alezi, çift kişilik, yüz elli dokuz lira. Casilda Home kapitoneli yatak alezi, tek kişilik, yüz on dokuz lira. Casilda Home kapitoneli yastık, doksan dokuz lira. Casilda Home yastık alezi, yetmiş dokuz lira. Casilda Home lüks postalı, doksana yüz on beş santimetre, üç yüz doksan dokuz lira. Molinella koltuk örtüsü, yüz yetmişe üç yüz on santimetre, yüz kırk dokuz lira. Molinella örme masa örtüsü, yüz elliye iki yüz on santimetre, elli dokuz lira. Şortlu saten takım, small'dan X-large bedene kadar, yetmiş dokuz lira. Fantazi masa örtüsü, yüz kırka iki yüz on santimetre, altmış dokuz lira. Lüks peluş banyo paspas seti, ikili, yüz doksan beş lira. Süet fon perde, yüz kırka iki yüz yetmiş santimetre, iki yüz altmış dokuz lira. Molinella tül perde, yüz kırk beşe iki yüz altmış santimetre, yüz yirmi dokuz lira. Fos saksı, iki litre, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Fos saksı, beş litre, yetmiş dokuz lira. Tripod saksı, sıfır virgül yetmiş litre, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Tripod saksı, bir virgül otuz litre, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası.
H elli inç Ultra H D Smart Televizyon, on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. H P Notebook, on bir bin beş yüz doksan dokuz lira. U S B şarjlı masa lambası, yüz yirmi dokuz lira. Elektronik yazı tahtası, yüz elli dokuz lira. Casper V A X otuz sekiz, yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu, yedi bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Polosmart akıllı bileklik, yüz yetmiş dokuz lira. Polosmart T W S kulaklık, iki yüz kırk dokuz lira. Polosmart T W S kulaklık, yüz doksan dokuz lira. Polosmart on bin miliamper Powerbank, iki yüz yirmi dokuz lira. Kablolu kulak içi kulaklık, kırk dokuz lira. Polosmart çoklayıcı, çevirici beş in bir adaptör, iki yüz yirmi dokuz lira. Polosmart tablet telefon tutucu, otuz dokuz lira. Polosmart ışıklı selfie çubuğu, doksan dokuz lira. Polosmart araç şarjı, elli beş lira. Polosmart mıknatıslı araç içi telefon tutucu, doksan dokuz lira. Polosmart Type-C kablo, altmış dokuz lira. Polosmart Type-C Lightning, altmış dokuz lira. Kumtel beyaz cam ankastre set, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Premium ütü masası, sekiz yüz doksan dokuz lira. Ütü masası kılıfı, kırk iki virgül elli Türk Lirası. Ditsu tezgah altı buzdolabı, üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Alüminyum kurutmalık, dört yüz doksan dokuz lira. Arnika blender seti, bin doksan dokuz lira. Konuşan Defne Bebek, iki yüz yetmiş dokuz lira. Barbie sevimli hayvan arkadaşları, iki yüz kırk yedi virgül elli Türk Lirası. Hot Wheels kamyonlar, yüz kırk dokuz lira. M G S oyuncak sürpriz yumurta, elli dokuz lira. Türkiye İş Bankası Yayınları Hikaye ve Aktivite Kitapları, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Lilia Peri Kızı Seti Kanat Taçasa, yüz on dokuz lira. M G S Oyuncak Robot, yüz yetmiş dokuz lira. M G S Sök Tak Dinozor, doksan dokuz lira. Filementino lisanslı puzzle, elli dokuz lira. Oyuncak diş doktoru seti, yetmiş dokuz lira. M G S Soft atış oyuncağı, doksan dokuz lira. M G S oyuncak mini at, otuz dokuz lira. M G S oyuncak bulaşık sepeti, doksan dokuz lira. Prenses'in yemek dükkanı, doksan dokuz lira. Köpük kasası, on sekiz virgül elli Türk Lirası.
M G S Oyuncak Gurme Set, kırk dokuz lira. Lisanslı kumbara, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Kutu oyunları, elli dokuz lira. Tekli metal arabalar, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Şehir kamyonları, yetmiş iki virgül elli Türk Lirası. Evvel zaman içinde hikaye kitapları, yedi virgül elli Türk Lirası. Oynayarak öğreniyorum aktivite kitapları, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Sosyal bilgiler hikaye kitapları, on yedi virgül elli Türk Lirası. bim altı Ekim kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatlarında görüşmek üzere, hoşça kalın.